Merhaba Karan.
Hı.
Ne yapıyorsun? Minik bir tavşan mı o?
Evet.
Kaydıraktan mı kaydırıyorsun?
Evet.
Aferin sana.
Burada oturmak istiyor.
Onun adı ne?
Şey kavala.
Koala, evet.
Bilmiyoruz bence bu.
Uhu. Ne anneciğim?
Bilmiyoruz.
Anlamadım seni.
Büyümüş.
Büyümüş mü?
Hı hı.
Ne olmuş?
Büyümüş.
Büyümüş.
Hı hı.
Ne olmuş?
Şey büyümüş.
Anlamıyorum seni.
Büyümüş. Ee, e, büyümüş de kaldı. Bu da kaldı. Kovala.
Ha, adını mı koyuyorsun? Şimdi anladım seni.
Şimdi hanım.
Evet. Aa, köpek balığı ayağını mı kaptı? Ham diye ısırırsa görürsün şimdi.
Neden anne?
Hmm, bak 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 ısırıyor bak. Isırıyor mu anneciğim?
Ne kısmıyor?
Isırmıyor mu?
Kadın. Kaldı.
Kaydı.
Bunu da kaldırayım.
Neyi?
Bunu.
Piyanoyu mu? Anneciğim o kaymaz.
Kaya anne.
Sığmaz ki oraya.
Şey anne.
Nasıl? Diğer tarafa çevir bakalım. Döne.
Böyle seveyim.
Evet, çevir. Aferin. Bak. Oldu mu yani şimdi bu yaptığın? Biraz yaramazlık yapıyorsun sanki.
Evet. Onu kırdım. Sen demiş.
Kırdın mı?
Ben şey sensin. Can can dedi.
Ne dedin?
Demedim anne.
Sarışın çat çat mı?
Yok demedim.
Demedin mi? Tamam demedin. Basketbol topun nerede?
Kitabım nerede?
Sanki masanın altında. Burada.
Bakayım.
Hadi getir basket at.
Yok anne.
İstemiyor musun? Peki. Ne yapmak istersin?
Biz bunu marketten aldık.
Evet.
Bu biz, biz bunu marketten aldık.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Yok, yok.
Sizi seviyoruz.
Yok söylemeyeceğim.
Bay bay.